Sevgili Taha Emlak takipçileri, değerli izleyicilerimiz, bugün Balıkesir, Gönen, Gönen'e 11-12 kilometre bir köydeyiz. Burada 860 metrekare avlulu kargir ev, kerpit samanlık ve ahır. Tapuda bu üçü kayıtlı arkadaşlar. Avlulu kargir ev, ahır ve samanlık diye kayıtlı. Şimdi şöyle biz içeri girelim. Bakın bahçemizde arkadaşlar incir var, erik var. Burası ahır.
Ahır.
Samanlık neresiymiş Sayım abi?
Burası samanlık. Şu ev iki katlı bu ev.
Ha, iki kapı. Altı mı var bunun?
İki katlı. Evet, altında ahır var.
Ha, bak yazıyor kapı numarası. Ver ben yavaş yavaş gezeyim hem de tanıtayım.
Burası samanlık.
Burası samanlık. Kapı girişimiz burası. Arabamız orada. Hemen zaten köyün meydanı da 20 metre ileride caminin yanında kahvesi. Bakkal var mı?
Var.
Küçük bir bakkalı var. Şöyle güzel bir bahçemiz var. Evin içine doğru girelim arkadaşlar. Burada bir köy evimiz var. Bakın burası. Girişte şöyle bir hol var. 1, 2, 3 oda var.
Üç oda.
Hemen şuradan mutfağımıza bakalım. Bakın arkadaşlar. Burası mutfağımız. Küçük bir mutfak.
Kapılar kilitli.
Kapılar kilitli. 3 tane odamız var. Hepsi kilitli mi?
Evet.
En sondaki?
Banyo, tuvalet herhalde.
Ha, orası da banyosu, tuvaleti arkadaşlar. 3 tane oda var. Kapılar kilitlenmiş. Sahibi köyde değil, Gönen'de oturuyor. Evet. Ya burada 3 tane işte tahmin ediyorum 10-12 metrekare odalar var abi. 2+1 yani arkadaşlar. İçini gösteremedim. Kapılar kilitli. Genel olarak evin durumu düzgün. Hemen tadilat yapıp oturulabilir arkadaşlar. Zaten oturuluyor da.
860 metrekare. Tapuda kargir ev, samanlık ve ahır diye kayıtlı. Köşe bir parsel. Yanı da yol, önü de yol arkadaşlar.
İki tarafı cephe.
Bakın asfalt dökülmüş yan yola. Şimdi oraya kadar gideceğim, asfaltı göstereceğim. Burası da arkadaşlar
Ahır.
ahır. Bakın bayağı geniş, geniş ve uzun.
Kiler depo olarak kullanılıyor.
Odunları var, malzemeleri var. Evin altı burası arkadaşlar. Güzel. Şimdi şöyle bahçemizde gezelim. Bakın arkadaşlar, bahçemiz çok büyük, çok düzgün.
Çamurdur.
Olsun, çamur olsun. Çok yağmur yağdı. Toprak suya doydu. Bakın. Burası da arkadaşlar alt yolumuz. Çok güzel. Sıcak asfalt dökmüşler. Yerimiz köşe parsel. Şu an bahçedeyiz. Evimizde burası arkadaşlar. Gönen'e 11-12 kilometre. Tadilat yapıp oturulabilir bir ev soran oluyordu herkes. Tam böyle aradığınız yer arkadaşlar burası. Manzarası çok güzel evin. Direkt böyle karşı ormanlara bakıyor. Harika bir manzarası var. Bahçe gayet güzel, kullanışlı. Köyde bakkal olması avantaj. Dolmuş geçiyor mu abi?
Ulaşım sorunu yok.
Ulaşım sorunu yok. Zaten hemen bu caminin yanından dolmuş da geçiyor. Burası tam böyle aradığınız yer. Evet arkadaşlar, Balıkesir Gönen. Gönen'e 11-12 kilometre bir köydeyiz. Köy adını özellikle söylemiyoruz çünkü vatandaşlar köyün muhtarını arıyorlar. Direkt köye gidiyorlar. Mal sahibini bulmaya çalışıyorlar. Bu gibi durumlarla karşılaşmamak için köy adı söylemiyoruz. 860 metrekare avlulu kargir ev, ahırı ve samanlık tanıtımını yaptık. Sevgili izleyiciler, telefon numaralarımı söylüyorum. 0536 930 32 82, 0532 767 0505. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.